Arkadaşlar merhaba. Ben bugün Barbie'lerimle oynuyorum. Sonra da Barbie'lerimi çizgilerini yaptırdım. Ee, ışıklarını açsam uyuyacağım.
Neler yapacaksın şimdi?
Şimdi anne bak ne yapacağım biliyor musun?
Hı.
Ee, önce yemeklerini yedireceğim. Bak ne güzel sandalyeleri dizdim.
Evet. Evet.
Şimdi Barbie'lerimi yemek yedireceğim. Sıra sıra.
Masa sandalyelerini bir gösterir misin bize?
Bak. Orada.
Evet. Şöyle alalım mı buraya?
Hayır hayır almasana.
Ama çok kenarda ya.
Hayır.
Böyle
Ama onlar misafirler için.
ha, tamam, ben bilememişim. Birazcık dağılmış sanki buralarda mı? Ne kadar küçük bebeklerin varmış.
Şeyden bir yastan da.
Hmm.
Bu da araba yapacaktım biraz.
Işığın yanıyor mu, bize bir gösterseydin.
İki tane bir tane bir tanesini de getireyim.
Tamam, getir bakalım.
Bak.
Wow, çok güzelmiş. Çok aydınlatıyormuş. Baban mı verdi bu gece lambalarını?
Evet. Hayır bu dede yapması değil.
Hmm. Ne ya?
Evet. Bunu uyanınca Barbie'lerimi yapmış baba.
Hmm, tamam.
Uğrayayım diye.
Kapat bakalım. Tamam, gözümüzü çok aldı. Baban sana bu Barbie evini nasıl yapmıştı?
E, anne o kurudu.
Biliyor musun? Evet, kapatırız. Baban sana Barbie evini üç D yazıcıyla yaptı, değil mi?
Evet anne.
Evet.
Kuruyak.
Tüm aksesuarlarını da yaptı. Tablosu, koltuğu, masa sandalyesi, yatağı, yastığı. Çok güzel olmuş.
Anne ama yaptı kırıldı ya. O yüzden yapıştırdım.
Olsun. Evet kızım.
Hmm.
Hmm. Dur anne geliyorum.
Burayı biraz güzelleştirelim mi?
Or sonra seksen.
Dursun, birlikte yapalım. Tamam. Şunları şöyle. Bu ne?
E, tuvalet.
Ha, bebeklerinin tuvaleti. Evet, ben bilememişim.
Anne ama o büyüğün o.
Büyük bebeğinin mi?
Evet. Getireyim göstereyim mi?
Getir göster.
Bunu.
Evet. Ada bir sürü de küçük küçük araban varmış ya. Şunlara bak.
Hayır, onu bana dedem verdi.
Evet, dedem verdi bunları sana.
Ama babaannemin dedesi.
<laughs> Evet.
Babaannem.
Yani babanın babası olan deden değil mi?
Babaannem var. Evet. O da yatakta.
Neresi?
Anne şu büyüğünü versene.
Aferin. Bunları sen yatak mı yapıyorsun hep?
Evet.
Ha, aferin.
Şunu almak istedim. Bunu, bunlar bebekler e, kaya bak ben araba yapıyorum ya.
Tamam. Hı hı.
O yüzden bebekleri bebek hadi büyüğünüz burada annelerin korku olsun babanın.
E, yatak yapalım hadi. Bunlara bebeklerini yatır o zaman.
Uf.
Bir de öğlen uykusu saati geliyor. Sen de uyuyorsun değil mi öğlen?
Anne bak. Bunu alacağım.
Hı hı.
Bu var ya.
Hı.
Onu ben arabalara yapıyorum karanlıkta diye.
Hmm.
Hı.
Arabalarına garaj mı yapıyorsun demek istedin acaba?
Yok.
Ne yapıyorsun?
Ee, dur yapayım göstereyim mi?
Tamam hadi.
Tamam. Dur. Önce bir bu koltuk annelerin babaların.
Evet.
Bu bunu bunu bebek yaptım.
Hı, evet.
Böyle yatak yapmamış ya baba.
Hı hı.
O yüzden ona ben bir yatak bulacağım.
Ada sen bu ahşap bloklarla çok oynadın değil mi?
Evet.
Bir sürü amaçla kullandın, oynadın onlarla. Çok güzel oynuyorsun.
Hmm, bunda yetim yok. Bunda var ama bak iki tane.
Evet. Evet.
Şurada abilerimin e, arkadaşları böyle dererse böyle bakıyorlar. Gördüğü zamanla e, getiriyorlar. Arabaya biniyorlar, geliyorlar onun evi.
Evet. Onun adı dürbün. Değil mi?
Hı hı.
Dürbün. Böyle gözümüzle bakıp yakınlaştırma için kullandığımız cihaza dürbün deniyor.
Hı hı. Şunlardan isterdim.
Evet.
Bebekler üşümesin.